Herkese selam. Bugün sizlere iki bohçamı açacağım. Lütfen e, videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle çeyiz bohçamı inceleyeceğiz. Bu üç yıl önceydi ve hepsi burada değil. Bir kısmı burada. Benim ayırdıklarım. Size bunları göstermek istiyorum. Şimdi çeyiz bohçamda olan ilk ürünü açayım size. Şöyle bir etamin seccade. Şöyle bu şekilde bir seccade. Şöyle bir şal. Böyle alıyoruz bunu, böyle arkamıza atıyoruz. Bu şekilde. Güzel mi kızım? Sana da mı atalım? Gel. Kızım bunu çok beğendi. Ben de bunu kızımın çeyizine koyacağım. Gel buraya kızım. Şu şekilde. Beğendin mi? Ha, güzel mi?
Evet.
Açalım. Şöyle bir yelek. İkinci yelek. Şöyle üçüncü yelek. Şöyle bir e, askere giden herkesin sırtına atılan bir eşarp. Bu da benim eşimin sırtına atılmış. Kayınvalidem öyle söylemişti. Bunu da benim bana bohça getirirken bunu da koymuşlardı içine. Hı hı, evet kızım. Ve bir tane daha seccade. Şu şekilde. Bunu yanlış hatırlamıyorsam benim hacı annem hacıdan gelirken getirmişti bunu. Ben çok hevesmiştim. Bu şekilde küçük bir seccade. Bunu ben kızıma vereceğim. Kızımla birlikte bunda inşallah namaz kılmak nasip olur. Ha, diğer seccademiz. Bu şekilde. Şimdi diğer bohçamıza geçelim. Şimdi bu da benim diğer bohçam. Açalım bohçamızı. Bu benim küçük ee, sakladığım diğer şeylerim. Tabii bu kadar değil. Bohçam daha fazla. Şu an size bir kısmını gösteriyorum. Bu şekilde bir lifimiz var. Ve de en sevdiğim liflerden, hiç bozmak istemiyorum. Bu da bir elinizi sokmalık bir lif. Çok güzel. Ayak. Evet, bu da benim çok sevdiğim havlum. Bunu çok seviyorum gerçekten.
Şimdi bu da benim diğer havlum. Bunların dokusu gerçekten çok güzel. Şu şekilde. Bunları kullanmaya kıyamadığım için sakladım. Kullandıklarım burada yok. Ve de böyle bir havlu daha. Harika. Diğer havlum şu şekilde. Ve son havlumu da gösteriyorum size. Bu da son havlu. Evet arkadaşlar, benim bohça içeriğim bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.